Bir hayat sunup onun içinden kendi sevdiği, hayatta durmak istediği yeri seçebileceği bir alan olsun istiyorum.
Oh, oh, zombilerden ısırıldım. Olamaz, kalkmam lazım bir an.
Yani niye benim düşünüyorum?
Oh, oh, oh.
Olmaz yani. Evet, zaten her zaman başarılı olduk demek olmuyor zaten.
Bacağım çok kötü. Zombiye dönüşeceğim ben de galiba.
Evet, yani kendilikli bir birey.
Olamaz. Nerede acaba?
Aslında konuşurken aklımda bir soru var.
Onu çok merak ediyorum. Ne yaptı acaba?
Babanın vefatını almak istiyordum ama 61 yaşındaydı.
Geberin zombiler.
Çok
Geberin. Acaba o ne yaptı?
yani nasıl diyeyim? Çok yani şöyle söyleyeyim, biz gerçekten işte 2 yıl arayla kaybettik kardeşimi.
Geberin. Olamaz, kaçmam lazım. Olamaz, zombiler geliyor.
İyi ki babam görmedi kardeşimin vefatını.
Şimdi hemen askeri bulmam lazım.
Ama biz hani böyle 3 yıl içinde 2 kere 6 ayda misafir ettik.
Nerede acaba bu asker? Oh, dostum.
Paylaşmak çok önemli. Evet. Ama bilgi paylaşmak da çok önemli.
Dostum, buldum seni. Dostum, ben ısırıldım.
Evet, yani bilgi de bence de öyle. Yani ben deli gibi okuduğumu anlatayım istiyorum.
Ayağım takıldı ve düştüm.
Her kitaptan, her sosyal mecradan, programından, dost sohbetlerinde illa o ilk son okuduğum kitap, son izlediğim film, son gördüğüm tiyatro oyunu, son keşfettiğim sanatçı paylaşmak zorundayım.
Zombi de beni ısırdı. Oh! Ben en iyisi senden kaçmam lazım. Yoksa ben de zombiye dönüşüp seni ısıracağım. Allah!
Yani kafamı sevmiyorum çünkü anlamıyorum, anlatmak istemiyorum gibi bir fark olunca.
Dostum, neden ısırıldın? Dikkatli olsaydın.
Çok acayip. Anlamıyorum, evet.
Olamaz, galiba zombiye dönüşecek.
Elitistik değilim. Evet.
Ben kaçmam lazım.
Değilim ama sanatla hep ben buraya gidiyor.
Oh!
Gazete röportajı da vermiştim.
Oh!
Burada çıktığım çok az televizyon programından biri.
Oh!
Ve hani belki böyle bir iki paylaşmak resim ve sanatla ilgili şeylerde hep böyle gelen yorumlar sinirimi bozuyor. Ve onu anlatmaya kalksam alfabeyi öğretmek gibi. Hani ben arkadaşımın eserini gördüm ve anladım olmuyor. Hani öyle bir şey yok yani.
Asla.
Dolayısıyla da orada onu paylaşmak, onu azaltmak gibi hissediyorum. Şimdi ilgili gerçekten isteyenler gelip geliyor.
Olamaz, kafeye girdi. Ben kaçmam lazım.
Çok yani şükürler olsun çok iyi koleksiyonlar geldi, koleksiyonlar eserlerim var.
Olamaz. Arkadaşımı da elden aldılar.
Çok iyi müzeler eserlerim var.
Bunun bir ilacını bulmam lazım.
Ve hani orada yani sosyal medya, bir de şöyle söyleyeyim, sosyal medyada istemediğin çok insana da ulaşıyorsun.
İlacını bulamazsam bir de zombi edecekler. En iyisi hemen hastaneye gitmem lazım. İnşallah karşıma zombi çıkmaz.
Yani evet ama sanatın yayılabilmesi için, bir avuçtan daha büyüğe geçebilmesi için.
Şehir zombi dolu.
Şöyle ben biraz geç oldu, bir iki hafta sonra tekrar koyarız ama sergim bile sosyal yaptığı bir şeyi başka bir şekilde bunun üstüne yorum yapma hakkı var mı?
Olamaz. Olamaz, olamaz. Hastaneye gitmem lazım. Komutan zombi orada.
Çünkü o da kuru fasulye pişiriyor.
Olamaz, bunun bir şeyini bulmam lazım.
Ama ben kuru fasulyeyi nasıl pişiriyorum? Şimdi onun aklına koyuyorum ama resim yapmadan da konuşuyor.
Olamaz, buralarda bir şey yok mu?
Ya arkadaşım bir sus yani.
Aa, dur, şurada bir şey var.
Hani ya şöyle söyleyeceğim. Şimdi mesela 70 yaşında bir teyze bana kuru fasulye yapmayı anlatabilir diye düşünüyorum.
Hemen onu almam lazım. Dur, şurada galiba. Olamaz, hiçbir şey bulamadım.
Daha gençsin, yorulma.
Buralara bakmam lazım.
Olmaz. Kabul etmiyorum. <laughs> Bu sayfa senin.
Şuraya bakayım.
Birkaç satır bir şeyler yazmanı istiyorum.
Olamaz. Burada iğne gibi bir şey yok mu?
Bir de fotoğrafımızı çekeceğim tabii ki bugüne dair.
Nasıl?
İğne. İğneyi bulamıyorum. Aha da bir kağıt buldum. Sabahları olunca zombiler canlanmıyormuş. Bak bu güzel. Bunu da taşımam lazım. Evet, şimdi sabah. Dediği gibi dışarısı tertemiz. Evet, çıkabiliyorum dışarı. Olamaz, ben bunun ilacını bulmam lazım. Bulamazsam her şey için zor. Ne yapıp ne edip bunun ilacını bulmam lazım. Saat sabahın 7'si. Polis merkezine bir gireyim.
Bakarak, görerek, ilhamlar toplayarak ve topladık 5 yıldır
Hastaneye bir gideyim. Bu ilaçtan tekrar bulmam lazım. Ama vaktim daha var. Zombiler canlanmaz. Bakalım bu taraflarda falan
Sizce düşman tarafından
şey var mı? Bakayım şöyle. Şuralara. Tekrar bakmam lazım. Gözümden kaçırdığım bir şey varsa. Aha, şu çekmecede bir şey var. Oha, bir hap buldum. Acaba ne yapayım, hemen bakmam lazım. Bakayım. Şu kağıttan tekrar alayım. Bu ilacın zombilere faydası vardır. Zombiler tekrar bir insan olabiliyor. Ama bunu dikkatli kullanmam lazım. Evet, gece yarısı olduğunda birisini eğer orada zombiler varsa, zombilerden korunmak istiyorsan zombileri hastaneye çek ve sıra sıra elinde de silah varsa onları vur ve yatır, bu hapı içir ve ondan sonra da artık insan olacaklar.
Şimdi biliyoruz ki Kasım sonuna kadar Nişantaşı'nda harika bir sergin var.
Oha!
Bize bugün serginin isminden ötürü yeni bir şey öğrettin Palimpsest.
Akşam olmasını bekleyelim.